Herkese merhabalar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi geçelim videomuza. Türkiye'nin sevilen güzel oyuncusu Özge Gürel eşi Serkan Çayoğlu ile birlikte çıktı. Arjantina'dan ee, fotoğraflar paylaştı. İşte arkadaşlar, Arjantina seyahatinden olan mükemmel fotoğraflarını takipçilerinin beğenisine sunan Gürel'in e, tüm güzel karelerini video şeklinde derleyip kanalımda sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.